Bazı algılar ya da olgular oluşturulmaya çalışılıyor. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Ben bu şehri sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle yöneteceğim. O yönetirken işinin erbabı olan her kim varsa onların siyasi fikirleri beni hiç ilgilendirmiyor. Atamış olduğumuz arkadaşımızın ülkü ocakları geçmişinden geliyor olması onun siyasi bir tercihidir. Babasının M H P'den belediye başkanı oluyor olması onun ailesinin bir siyasi tercihidir. Geçmiş dönemlerde bir siyasi partide ilçe başkanlığı yapmış olması onun siyasi tercihidir. O tercihlerin değil, bizim bu şehre hizmet anlayışımız içerisinde benim gibi hayata baksın, illa benim gibi olsun değil, hayata nasıl bakarsa baksın, bu şehrin her kuruşuna sahip çıkacaksa, namusuna sahip çıkacaksa her fikirden arkadaşlar çalışmaktan mutluluk duyarım. Yani o anlamda da bir ülkücü kardeşimizle de çalışıyor olmakta bu şehrin ancak mutluluğu farklı renklerinde bir araya gelmesine vesile olur. O anlamda da bundan sonra da liyakatı olan kim varsa, hangi siyasi fikirden olursa olsun onlarla da çalışmaya devam edeceğimizin de bilinmesini isterim. Geçiyorum. Tamam. beş bin iki yüz.